Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'da tek renk mavi yapacağız. Tek renk kırmızı yapmıştık ama o videoda biraz sıkıntılar vardı. Böyle yan bir şekildeydi. O yüzden ben de bunun mavi halini yapmak istedim. İlk önce suratımı, yani üst baş onu yapacağım. Mavi bir şekilde. Kot pantolon falan var. Yüklenmedi oyun. Yüklen. Yüklen, yüklen. Yüklenmiyor. Yüklenmiyor. Acaba neden yüklenmiyor? Geldi ama biraz değişik geldi. Geldi ama değişik geldi. Arkadaşlar. Şimdi ben şu kotumu giyeyim. Anam üstüm çıplak kaldı. Dur. Üstüme hemen bir şey bulmam lazım. Dur. Anam. Şimdilik şunu atayım üstüne. Üstüme şunu atacağım lazım şimdilik. Burada bakayım bakayım bakayım. Bu biraz çok açık ve bu aralar çok kullanmaya başladım şunu. Ay, şu maviliği, şu. Şunu. Ama artık kullanmıyorum onu. Bunu giysek yok. Arkada soygun mu oldu? Bankada patlama gibi bir şey oldu az önce. Üf. Bulunmuyor ya. Dur ben bence en başta buldum şu. Şunu alayım. Giyeyim. Üstüme de buna bakayım. Yok. Buna bakayım. Bu da olmaz. Bunu da sevmedim. Çok sıcak ya. Arkadaşlar, Ankara'da yaşayan arkadaşlar. Eğer <laughs> şeydeyseniz, güneydesiniz, sakın ama sakın oraya taşınmayın. Gidin başka yere taşının arkadaşlar ya. Böyle değişik sesler gelirse kardeşim var. Tuniş bağırma ablam. Arkadaşlar kardeşim yüzümden özür dilerim. Böyle şeyleri yaptığı için. Aa bak şu olur. Ama içinde beyazlık var.
Tuna ne yapıyorsun ablam ya? Heh, bak şu olur. Evet buldum. Aldım ama bu çok uygun olmadı rengi falan filan. Şort varsa onu mu giysem? Şort mu giyeyim? Ay bu iş olmaz. Şort giyeyim. Bu çok pijamas <laughs> ya benzedi. <laughs> Yok bu da olmaz. Bu zaten mavi. Bu etek mi lan? Çok kısa. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, ne bulacağım ben şimdi? Şimdi sizler de sıkılırsınız diye üzülüyorum. Yapacak bir şey yok yani. Şu an. Ama şuna yok, bu da çok açık oldu. Şuna bakayım. Bu da biraz çok siyahlık var. Bir dahakine vallahi siyah yapacağım ya. Bu ne ya? Aa, aslında bu oldu. Dur. Bak, bu oldu. Şimdi saça gelelim. Saçta ana mavi bu var. Ama bu da çok güzel değil. Boyatırım muhtemelen. O yüzden ben de hemen dur. Şuradaki zaten. Düşünsenize bununla geliyorum. Bu. <laughs> Komik olurdu. Şuna bakayım, yok. Bu hiç değil. Bu olur mu? Bu olur mu? Bu olur mu? Aa. Yok. Şu daha güzeldi de. Heh. Ben bunu alayım. Tipime. Tipim kayık bir şekilde durmasın. Tipime de <laughs> Az önce bir şey oldu. Yüzü değiştirince bir değişik oldu bu ya. Yok, bunu almayacağım. Ağlama efekti. Ağlayayım mı? <laughs> Ne yapacağım? Mavi bir şey. Aa, gözlerim mavi oldu. Yemin ederim. Ay hiç şunu almam maalesef ki. Oğlum ben bununla kalayım lan. Çok güzel oldu. Koş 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 koş. Saç boyatmaya koş. Anam pomponum kalmış arkada. Dur şunu da çıkartayım. Anam. Hayır. Anam geçtik.
La sen ne ara geldin benim şeyime? Başka bir şey. Aksesuar. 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 Ya diyemiyorum ben neden? Aksesuar. Heh, aksesuar.
Teşekkür ederim anneciğim.
Hemen şurada mavi. Bisikletimi mavi yapabilirim. Dur, pembe bisikleti mavi yapacağım. Of, bak nasıl bir şeyim var. Biraz dur. Şurada kalsın. Biraz. Neyse, bu da güzel. Önüne çok oldu. Markete mi baksam? Bir bakayım. Markete girebilirim. Ama bir şey bulacağımı hiç sanmıyorum. Aa, markette işçilik yapabilirim. Çünkü o mavi. <laughs> Ya. Hiçbir şey alamıyorum. Oğlum, tam da şey varken lan. Lan tövbe. Buna niye trade attın? <laughs> Amca anam. Bu mavi değil ya la. Da in. Mavi değil bu. Değil mi? Arkadaşlar. Mavi olsun, öyle bineceğiz. Sinema mavi mi?
Teşekkür ederim anneciğim.
Bakalım. Sinemada bir şey içemeyiz. Hemen bakayım, bakayım, bakayım. Anca sinemayı izlemem istersin. Dur şuraya oturayım ben. Şurada durayım ben. Mavi. Dur. Tut. Anmi, anmi, anam. Aha oldu. He, evet. Hı hı. Hadi lan geç bir şunu. Aa, altın buldu lan. Hey. Aa, altın buldu adam. Adam altın buldu. Adam piramit buldu. Piramit. Şimdi böyle bir şey çıktı.
Hı hı, adamı bir şey falan alıyor. Sonra bırakıyor. Çok saçma bir filmdi. O yüzden hemen çok sıkıcı bir film o. Anam ne oluyor? Bismillah. Dur lan ben bir dışarıya çık. Hey, bu kadar mı uzaklıktayım ben? Dur. Öf. Aa arkadaşlar havuza ben girebilirim. Oley oley oley. Hemen havuz sabah olsun. Hemen bir ev bulalım kendim. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Acaba en çok hangisinde mavi var? Bakın tek renk kahverengi olduğunda şunu fakir evi veya ağaç evi alırım muhtemelen. Aa havuzlu. Doğru ya, bunun havuzuna da girerim. Ama ben şimdi girmeyeceğim. Dur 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 dur. Dur. Oh. Oğlum. Burası da ne oldu ya burada? Oha, bir yere çıktım. Bastım. Bir şey olmadı. Oldu. Şurada dur. Ne olmuyor? Hayır tıklıyorum. Bir şey diyeceğim. İlk defa oraya girdim biliyor musunuz? Ben bir de bilgisayardan oynamıyorum. Aa mavi yatak. Burada ben uyurum. Ah dur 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 dur. Biz rengini değiştirmeyi unuttuk. Evin. Ne yapıyor abi? Sen ne yapıyorsun? Dur ben bir bunu atayım. Dur bir ilk sorun.
Türk müsün diyelim bir. Türk. Dur. Türk müsün? Türk müsün? Türk. Allah, hiçbir şey de yazamıyorsun ya. Attım gitti. Ne oldu lan, uçtu çocuk. Uykum geldi benim çok. Hemen uyuyayım. Ama bu kıyafetlerle uyumayacağım. Tabii ki de. Uyuyamam tabii. Hatırlıyor musunuz? Bir tane böyle üst baş görmüştük. Çok pijamaya benziyordu. Onları giyeceğim. Bu değil, bu da değil, bu değil. Heh, şu. Şu. Şu olsun, şu. Şu. Evet. Dur, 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 dur. Bu daha güzel. Dur. Burada hem mavi tonları var. Şimdi altıma da şort giyeceğim. Sabah mı oluyor lan? Şuradan bakalım. Aa, hastaneci olabilir. Şimdilik erkek şortunu giymeyeceğim. Çık lan. Tövbe estağfurullah. Lan altında kaldı. Dur. Dur. Şimdilik şunu koydum. Yapacak bir şey yok arkadaş. Ne yapayım ben abi? Manyak mıyım? Ben sandım altımda kalacak. Kalmadı. İndirdim pantolonumu. Heh. Neyse, tam takımını almadım ama. Gözlerimi açık uyuyorum çünkü uyuma efekti şey açık değil. Mavi. Baksanıza yıldızlar ne güzel parlıyor. Şurada. Ana! <laughs> Dedi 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 dedi. Da! <laughs> Ne zaman sabah olacak? Tabi uyumazsam olmaz tabi. Çünkü açım. Açım.